Evet arkadaşlar, bugün arı beslenmesiyle ilgili e, bir video çekmek istedim. Bunun nedeni şu: arıların nasıl besleneceği, hangi dönemde neyle besleneceği aslında arıcılar arasında yıllarca tartışılır. Bu da zaten doğaldır. Şimdi hep de şöyle söylenir, işte ya kek mi, şerbet mi? İşte şerbet mi daha iyi olur, kek mi daha iyi olur? Tabii hiçbir şey e, birbirinin alternatifi değildir. E, avantajları ve dezavantajları vardır. Ama bir de yaptığımız işlemin doğruluğu vardır. Şimdi kek mi şerbet mi ya da arılarımızı kekle mi besleyelim, şerbet mi besleyelim sorusunun karşılığı önce kek nedir, şerbet nedir sorusunu cevaplamaktan geçer. Şimdi gerçekten de sorsam kek nedir, şerbet nedir? E herhalde eğer e, yapılışı aynı şekildeyse. Çünkü maalesef ben hemen onu da belki unutuyorum. Zaman zaman video çekerken bazı şeyleri unutuyorum. Hemen aklıma gelmişken söyleyeyim. Kekle besleme yapacak arkadaşlar kesinlikle dışarıdan kek almasınlar. Kek alırlarsa keklenirler. Niye keklenirler? Bir defa hastalıklar falan o şekilde. Yani eğer bal kullanıyorlarsa e, balı birinci sınıf baldan kek yapan çok az. İşte topluyorlar. Topladıkları ballardan yapıyorlar. E, onlar da böyle e, petek eritmede kullanılan balların bile toplandığını biliyoruz. Yani o eritilen peteklerde kalan balları toplayıp onunla bile kek yapıldığını biliyoruz. Yani düzgün yapan arkadaşları kesinlikle ayırıyorum. Ben ama olan şeyi söylüyorum. İkincisi işte vitaminli, mineralli vesaire vesaire diye kekler satılır. Rengi sarıdır böyle. Polenli derler, bilmem ne derler. Onların yine tenzih ediyorum. E, işini iyi yapan arkadaşları tenzih ediyorum ama onların biliyoruz ki yüzde doksanı vallahi gıda boyasıdır. Neyse o ayrı bir konu. Şimdi kek nedir sorusunun cevabı Kek nedir sorusunun cevabı kısaca şudur. Kek sulu şerbettir, şey suyu alınmış şerbettir. Şerbet de sulandırılmış kektir. Çünkü sonuçta e, keki pudra şekeriyle eğer katı şey karıştırılıyorsa bal ve bir miktar suyla yapılır. Yani onu şey yapmak için su yapılır. Eğer bol miktarda bal koyuyorlarsa buna da gerek kalmaz. E şerbet de bildiğimiz gibi işte sulandırılmış şekerdir. Yani ikisi de aynıdır. Ama peki bu tartışma niye bu kadar sürüyor yıllarca? Hatta bundan sonra da sürecek. Muhtemelen e, benim söylediklerime de birçok arkadaş bildiği halde ama kendisine ters geldiği için katılmayacak. Önemli de zaten biz söylüyoruz. İsteyen istediğini yapabilir. Şimdi arkadaşlar beslemenin iki unsuru var. Birisi arıcı, birisi de arı. Yani besleyen arıcı, beslenen arı. E peki burada işte e, arıyı da tanımak gerekiyor, arıcıyı da tanımak gerekiyor. Şimdi arıcıların genellikle çoğu kek derler. Ben şeyden bahsetmeyeceğim. Klişe, klişe olmuş. İşte kek verirsen, özellikle kışın kek verdiğin zaman işte arı uçuşa gider. Su ihtiyacından dolayı uçuşa gider. İşte ondan sonra da suyu alıp e, geri dönemez, ölür. Onun için de işte kek kışın çok önerilmez falan şeyine e, girmeyeceğim. Doğrudur yani, bu kesinlikle doğrudur ama ben onu herkes söylüyor. Ama esas normal zamanda kek mi şerbet mi, arıyı biz nasıl beslersek arı için iyi oluru e, şey yaptığımız için ben o konuya hiç değinmeyeceğim. Şimdi arıcı şunu düşünüyor. Ben nasıl yaparsam kolay olur. Yani diyelim ki şerbet yapacak, işte şekeri alacak, suyu kaynatacak, onu eritecek, arılığa getirecek. İşte şerbeti verirken e, sağa sola dökülecek, belki yağmacılığa neden olacak vesaire vesaire, bunları uzatabiliriz. Bundan dolayı da arıcının tercihi biraz da kendisini psikolojik olarak rahatlatmak için işte kovanı açar, keki de kendisi yaptırmaz, gider alır, keklenir, kovanı açar, bir paket keke çeker bir bıçağı, falçatayı çeker, atar üstüne, geçmiş olsun der. E peki arıya sorsak, şimdi bu arıcı tarafı, arıcı kolay olana, kendisi için kolay olana e, şey yapıyor, e, tercih ediyor doğal olarak. Peki arıya sorsak, arı ne der? Arıya biz desek ki, ya arı kardeş, biz sana kek mi verelim, şerbet mi verelim? Şimdi orada arı da şunu söyleyecektir. Diyecek ki ya bak benim Dişim yok. Ben fil gibi hörküçleyerek emerim, emiciyim, delici değilim, emerim. Doğal olarak da siz bana keki verirseniz ben keki dişim olmamasına rağmen onu koparmaya çalışırım. Koparamam, uğraşırım, didinirim. Sonra götürürüm. Zaten bizim onu öyle yeme şansımız yok. Bizim onu sulandırmamız gerekir. İşte suya ihtiyacımız var. Ayrıca bir çalışırız. Ama şerbet versem vallahi ben onu çeker alırım der. Şimdi bazı görüşler vardır. Bunlar tartışılır ve ortada kalır. Yani siz bir görüş, tez ortaya sürersiniz. Ben karşı tez ortaya sürerim. Bunu işte siz tartışırsınız, ben tartışırım. Sonuçta ortada kalır çünkü sizin haklı şeyleriniz vardır, benim haklı nedenlerim vardır. Ama bazı şeyler tartışılmaz arkadaşlar. Yani bunları deney yapabilirsiniz. Nasıl ki bir matematik yaptığınız zaman sağlamasını yapıyorsanız, yani bir çıkarma işlemi yaptınız, sağlaması nedir? Tersten toplayacaksınız, aynı sonuca varacaksınız. Ya da işte bir çarpma yaptığınız zaman e, yine tersten e, toplayıp böleceksiniz falan. Yani matematikte sağlama neyse bunlarda da sağlama var. Her arıcı bunu test edebilir. Mesela bir kilogram şekerle bir şerbet yapar, bir arıya verir. Aynı arıya bir kilogram da kek verir. Şimdi keki mi önce yer, şerbeti mi önce yer? Bunun nedeni nedir? Bu sorunun cevabını arıcı kendisi e, bulması lazım, bulur. Peki yine aynı güçteki iki tane koloniye yine bir kilogram şeker verebilir, şekerle yapılmış şerbet verebiliriz. Yine bir kilogram aldığımız keki verebiliriz farklı bir arıya. Şimdi keki verdiğimiz arı bunu kaç günde bitirir? Şerbeti verdiğimiz arı bunu kaç günde bitirir? Şimdi biz buradan da bir sonuca çıkar varırız. Doğal olarak arıların dişi olmadığı için ha tatlı olan her şeyi yerler. Akide şekeri veriyorlar, onu da yerler. Ama onu gel bir işte arıya sor. Yani onu nasıl yiyor? Benim dedem de rahmetlinin hiç dişi yoktu, kara damağıydı. Fındığı ağzına alırdı, geverdi, geverdi, geverdi. Alın çocuklar biraz da siz yiyin derdi. Kek şeyde, e, arı da işte öyle yapıyor. Yani geviyor, geviyor, geviyor. Zaten görürsünüz ki kekin bir kısmının mesela bir kilo kek verirseniz bunun hiç olmazsa yüz elli iki yüz gramının aslında alta döküldüğünü görürsünüz. Döker yani, onu yiyemez ki hayvan. Yiyemez. Doğal olarak da olanağımız ölçüsünde eğer olanağımız varsa, eğer olanağımız varsa Biz kesinlikle ve kesinlikle her dönemde şerbeti öneriyoruz. Ha, biz kek vermiyor muyuz? E ben genellikle vermiyorum ama zaman zaman ben de veriyorum. Ben de veriyorum. Ama o arıya iyilik olsun diye ya da arıya iyilik olacağı için değil ya da doğru olan o olduğu için değil. Kolayıma geliyor. Atıyorum keki üstüne. Diyorum ki bir hafta senin yanına gelmeyeceğim. Ya halbuki eğer ondan gerçekten de arı bir stok yapacaksa ki kekten stok yapmaz, yapamaz. Zaten o kadar onu bitirinceye kadar zaten tüketmiş olur. Stok yapacaksa e, şerbet verirsiniz, şerbetten stok yapar. Bunun hepsini bitirmez. Yani verirsiniz şerbeti, yediğini yer, yemediğini stoklar, daha sonra onu tüketir. Şimdi arı biyolojisini tanımadan bu iş olmuyor. Yani işte o mu doğru, bu mu doğru? Beslemede o mu o, bu mu o? Biz hem arıyı tanıyacağız, hem arıcıyı tanıyacağız. Arıcı kendisi için kolay olduğu için keki tercih ediyor. Arının tercihi arı için kolay olduğu için, arı için daha doğru olduğu için arı da şerbeti tercih ediyor. Doğru olan da bunu e, biz eğer beslemeyi arı için yapıyorsak, arıyı besliyorsak e, biz arının tercihini kullanmak durumundayız. Ha kek verilemez mi? Dediğim gibi işte yani mesela önümüzdeki hava koşullarını dinledik, şerbetini verdik. İşte üç beş gün, on gün, bir hafta yağışlı geçiyor. Arılığa gelemeyeceğiz. E zaten kovanın önünde de yağış olduğu için su da kolay bulunabilir bir şeydir. E biz o zaman e, verebiliriz. Ya da işte diyelim ki uzun süre arılıktan gideceğiz. Bir daha arılığa uğrayamayacağız. Bir nedenle uğrayamayacağız. E o zaman bozuk gidecek hava koşullarına karşı tedbiren verilebilir ama eğer doğrusu nedir diyorsanız kesinlikle ve kesinlikle hiç tartışılmaz. Arı şerbetle beslenir arkadaşlar. Buna bal katarsınız, başka bir şey katarsınız ama şerbetle beslersiniz. Doğruysa, doğru yapmak istiyorsanız bu. Ama tercih yine tabii sizin elinizde, size bağlı.